Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Arkadaşlar, İslam'daki ayetleri, hadisleri bilimle doğrulamaya çalışmak her zaman doğru değildir. Evet, dünyadaki her şeyi Allah Azze ve Celle koyduğu kanunlara göre yaratmıştır. Ki Allah Azze ve Celle'nin koyduğu kanunlar bilimdir işte. Bizim bildiğimiz bu bilimin tanımı Allah Azze ve Celle'nin dünya üzerine koyduğu kanunların toplamıdır. Yalnızca Allah Azze ve Celle elçilerine mucize verdiği zaman bu dünya üzerine koyduğu kanunları değiştirir. Yani ya da üzerinde oynama yapar, bir müddet iptal eder. Yani denizin Hz. Musa'nın asasını yere vurmasıyla ikiye ayrılması gibi bilimsel olarak mümkün değildir. Fakat Allah orada o kanunu değiştirmiştir gibi. Onun dışında Allah Azze ve Celle bütün dünyadaki her şeyi kanunları koyduğu kanunlar üzerine oturtmuştur. Burada bir sorun yok. Yani bu anlamda bakarsak ayetler bilimle örtüşür. Mucizeler haricinde ayetler bilimle her zaman örtüşür. Lakin şöyle bir durum var. Bilimsel araştırma konusunda insan acizdir. Yani mesela bugün bilim adamları yumurtanın beyazına zararlı diyor, yarın yararlı diyor. Yani bilim kesin bir sonuç ifade etse, o bilimin kesin bir sonucunu biz bulabilsek, bir daha hiç yanılmayacağımızı bilsek, deriz ki bakın bu ayet buna işaret ediyormuş. Ne kadar net. Ama bilimsel araştırmalar sürekli değiştiği için, insan bu konuda aciz olduğu için bir ayetle direkt bakın bu bilimsel araştırma bu ayeti işaret ediyor anlamında ikisini bağlayamayız. Kur'an'da ne vardır? Net aklın gerçekleri vardır. Mesela Allah Azze ve Celle'nin bulutlardan su indirmesi meselesi Kur'an'da geçer. Yani buna bakıyorsunuz, net bir gerçek. Bulutlardan iniyor su. Bulutların da üstünden falan gelmiyor. Direkt bulutlardan indiğini görüyorsunuz. Bilimsel araştırma yapmanıza bile gerek yok. Veya hayvanlardaki bazı özelliklerden bahsediyor Allah. Bunun için bilimsel araştırma yapmaya da gerek yok. Bakıyorsunuz hayvanlara ya da Allah neye işaret ediyorsa bakıyorsunuz ve doğruluyorsunuz. İman bu şekilde gerçekleşiyor. Ama daha derin mevzular var. İnsanın araştırmasının her zaman yeterli olmayacağı meseleler. Bu meselelerde hemen bilim adamları bir şey ortaya attı diye bakın bu şu ayete benziyor, bununla bunu bağlayalım demeyin. Bu çok tehlikeli bir şey. Yarın bugün mesela bir insanı bu şekilde inandırdınız. Adam dedi ki gerçekten buna işaret ediyor. Yarın bilim adamları dedi ki bu yararlı olan şey aslında zararlıymış. Şimdi siz bu adama, bu yeni Müslüman olmuş kişiye nasıl açıklayacaksınız bunu? Adam ona güvenerek Müslüman olmuştu. Kaldı ki bugün bilime yön veren zihniyet, bilimi tekeline almış zihniyet Müslümanlar değil. Kimler yapıyor bunu? Bugün küffar yapıyor.
Zaten onların hayata bakışı, kainata bakışı yaratıcının olmadığı ile alakalı. <clears throat> Yani doğal olarak bilimi buna göre yönlendiriyorlar. Bilimi doğal olarak çarpıtıyorlar ki İslami gerçeklere işaret etmesin. Bununla alakalı çalışmalar yapıyorlar. Bugün resmen bilimi, tarihi ve dini kendi ideolojilerine uygun kalıplara sokmuşlar. Şimdi siz kalkıp da onların söylediği söze dayanarak nasıl bir kişiye Kur'an'la bilimi böyle özdeşleştirerek anlatacaksınız? Ama ne olursa olsun bilimsel araştırmalar ne kadar derine inilirse inilsin bir yaratıcının varlığına işaret eder insanları ve onun tek olduğuna işaret eder. Bu yüzden İslam bilimsel araştırmaya, ilim edinmeye insanları yönlendirmiştir. Mesela insan aklı sınırsız olsa, bilimsel araştırma anlamında her zaman 12'den vurabilecek kapasitede olsa, yani bir daha geri adım atmayacak durumda olsa, gaybi meseleleri dahi anlayacak durumda olsa, tamam, o zaman sıkıntı yok. O zaman her şekilde kişi Allah'ın varlığına gider zaten. Ama gaybi meseleleri anlamayı bırakın, dünyadaki kanunları anlama konusunda bile, yani bilimsel araştırmaları çok iyi bir şekilde tutturma, 12'den vurma anlamında bile insan acizdir. Çünkü insan aklı sınırlıdır. Bu yüzden bilerek veya bilmeyerek bugün söylediğini yarın yalanlayabilir. Bugün bilimsel gerçeklik dediğine yarın asparagas haber diyebilir. İşte bu yüzden İslam'la bilim bağdaştırılmaz diyoruz. Yoksa biz Allah Azze ve Celle'nin görünen veya görünmeyen alemde her şeyi bir ölçü üzerine yarattığını, her şeye bir kanun koyduğunu biliyoruz zaten. Ama bu kanunları tamamen keşfetme, kavrama konusunda insanlar acizdir. İnsanın bütün her şeyi algılayabilmesi mümkün değildir. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.